Eski mahallem çocuklar, hatırlayın sapık supuk olayları, kaçtık buralardan.
Ne kanala çıktı?
Ay bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır etsin ya. Kaşların rengini, saçın rengini açsak ne olur, hale bak.
Saçlardan sonra şimdi kaşları boyattınız sanırım.
Allah kahretmesin, o gün boyattık saçları, gaza geldim, çıktım mutlulukla eve bir gittim. İdo Tatlıses yaş 14. İdo şu an çok yakışıklı canım benim, kalmadı o kaşlardan eser ama ben bir çıktım İdo'yum yani. Neyse geldim bugün, açtık kaşların rengini. Kaşların rengini, saçın rengini açsak ne olur, hale bak.
Yok, gayet iyi ya bence.
Herhalde kız, neyse Allah'tan <laughs> evde sürekli çıkarıp çıkarıp.
Bu karantina sürecinde tek kilo almayan sizsiniz ama.
Ya aldım verdim diyelim. Bayramda 4 gün seçkin kaldı bende, biliyorsunuz arkadaşım.
Yemekler filan.
Adam yiyor yiyor kilo almıyor. Olan yine kime oluyor? Bana. Neyse yine bu hafta toparladım. Yasak var diye eve bütün erzağı topladım. Sonra yasak iptalmiş. Artık yine hafta sonu topladığım erzakları yiyeceğim. <laughs> Pazartesine obezim biliyorsunuz.
Ya yasak kalktı bu arada.
Ve kalkmış işte, onu o yüzden diyorum. Bütün erzakları ben bitireceğim şeyi geçmesin tarihi diye.
1 Haziran'dan sonra da normalleşme süreci başladı aslında.
Yok var.
AVM'ye falan gitmeyi hiç düşünüyor musunuz siz?
Yok, ben AVM'ye zaten çok nadir gidiyorum.
Ya da bir tatil olacak mı?
Artık ona da zannetmiyorum gideceğimi. Tatil şu an hiç yani plan yok. Hep çünkü böyle bir umut var. Belki konser olur. Belki bir şey olur diye. Ne bileyim ya, tatile gidecek pek de keyfim yok açıkçası. Eski mahallem çocuklar, hatırlayın sapık supuk olayları, kaçtık buralardan.
Evet. Sapı.
Kız takıldı bu da buraya.
Var mı hala efendim peşinizde gezenler, dolaşanlar?
Yok vallahi şükürler olsun.
Oluyor mu?
Yok.
<laughs>
Kimse yok peşimde yani, öyle güvenlikli bir sitede oturuyorum ki ben bile zar zor giriyorum eve.
Ciddi anlamda rahatsız eden yok yani şu an.
Yok yok, kimse yok, Allah'a şükürler olsun. Şunu alttan takayım. Ay korkar olduk ayol.
Bu arada ters takıyorsunuz. Metal altta kalıyor.
Bu metal işte.
Altta, üstte kalması lazım.
Bodrum'da şezlong fiyatları günlük 1000 lira gibi haberler çıktı.
O ne ayol? Şimdi tamam, işletmeler de hani 3'te 1'e düşürdüler kapasiteyi. Onlar da hayatta kalmak durumunda ama ben bu yaz o fiyatları da duyunca dedim ki ben güzel şöyle bir leğende oturayım terasta. Kendi terimde ferahlayayım. Zor yani. Onlar için de iş zor, tatilciler için de iş zor. Şimdi gelen giden turist de olmayacak bu sene hiçbir yere olmadığı gibi. Ay bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır etsin ya.